Biz evet yıllardan beri hep aynı temel esasları ortaya koyduk. Ancak milletimize bunu anlatma bakımından büyük gelişmelerimiz olmuştur. Şimdi milletimiz Refah Partisi'ni çok daha gerçekçi bir şekilde görüyor ve tanıyor. Onun için de Refah Partisi'ne koşuyor. Düşünün ki bütün Türkiye sokakları, bütün Türkiye sokakları bir gecede yepyeni afişlerle donatılabilmiştir. Bu büyük bir hayatiyet, çok büyük bir güçtür. Yarım milyonluk bir manevi ordu Türkiye'de milletin kurtuluşu için ibadet aşkıyla çalışıyor. Bunlar birbirinin aynı. Hepsi faizci, hepsi K D V'ci. İster ANAP, ister S H P, ister D Y P. Bunlar ortak pazarcı. Ne demek ortak pazar? Biz İslam alemini bırakıp ayrılacağız. Hristiyan birliğine dahil olacağız. Bugün at bir Hristiyan birliğidir. Kendileri bunu ilan ediyor. Ve bizim kanunlarımızı bu gavurlar yaparsa daha iyi olacak diyor bizim halk tabirle konuşursak. Bu kafadaki insanların arkasına bu millet gider mi? Bunlar hepsi Bilderberg'ci. Evet, ANAP'ı da, S H P'si de, D Y P'si. Mason bunlar, mason.